Ejder Gaming kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu muhtemelen son part olacak çünkü arkadaşlar Gri ile ikimiz tek kaldık. Ee, onlarla iki versus iki yapacağız çünkü yoksa video çok uzayacak arkadaşlar. Ee, bu yüzden hemen oyunu bitirmek istiyoruz. Yusuf kanka. Yusuf.
Hı.
Hat düştü sandım lan.
Abi. Yenile yenilebileceğiz.
Seyda'nın takımı bitirmek zorundayız abi.
Abi ben de şu an çok kastım.
Abi adam bizim yumurtayı kırıyormuş.
Abi.
Adam Adanur. Abi sen yumurtayı kır, ben adamları keseceğim.
Kestim. Abi onlar yumurtası obsidyen ki.
Sen kırmaya çalış gene.
Oha. Abi kırılmaz ki.
Abi adam görünmez. Adam görünmez.
Abi kırılmaz bunlar ne?
Durun yazıyorum. Abi.
Ortaya gidin de.
Sen de abi, ben zincir set düzüyorum kendime. Hayır savaşın ortaya gidek yazdı.
Abi ortaya gidiyoruz.
Abi sen ortaya doğru git. Ben adamlara bakacağım, gizlice egimizi kırmasınlar. Seydan bizim base'e gidiyor abi.
Sen koru base'i.
Yumurtada mı değil? Yok adam gitti tamam. Yumurtayı az daha kapayacağım abi ben. Kum taşıyla.
Adam hala ofisi yapıyor var ya şu an. Ya düştüm. Kanka blok al. Eline ne kadar blok varsa al.
Neden?
Ortaya gideceğiz adamların yolunda.
Bitmedi mi? He. Orta yolu bitmedi mi? otuz dört tane var zaten bende.
Tamam mı sen o yolu? Ben de şöyle adam ilk önce bir zincir set çekeyim. yirmilik kazma alalım.
Aynen abi. Yoksa bunları bitiremeyiz, haberin ola. Adamlar dişli rakip.
Gerçekten de dişli rakip. Adamlar hala obsidyen yapıyor var ya.
Geleceğiz galiba ortaya abi.
Sen yirmi tane diamond kap. Onları oyala sen. Ben adamları keseyim.
kırk tane kapayım da ilk... Abi ortaya gitmiş onlar zaten.
Ha tamam. Sen yumurt al onları. Ben adamları çok pis e, adamları öldüreceğim.
Oriental'in ortasında bilmem ki ben abi. Hiç. Hayatımda ilk defa... Ay Oriental diyorum abi. Ee, Storm'un ortasına hayatımda ilk defa gittim.
Stone.
Şimdi.
Evin içinde. Evin içinde diamond.
Sadece evin içinde mi var?
E, ya evet, gizli yerlerde var. Ver ben girdim. Ben alayım o diamondları.
Bende şu anda beş tane var. altı oldu.
Ben de adamların yumurtasını kırmaya e, yapayım mı demir kazmayla?
Abi bir dakika, ben bir şey diyeceğim. Abi elmas kazma dışında başka bir kazmayla obsidyen kırdığı anda obsidyen yeniden geliyor. Öyle bir şey var.
Gerçek mi?
Evet.
Tamam abi, getir o zaman.
Kanka sen adamları oyala, ben özel kazmayla adamların yumurtayı kıracağım. Azıcık daha kapayım sizin yumurtayı diyeceğim.
Hadi.
Kum taşıyla kapayacağım. Ve kendimi de içeri kapayacağım. Yumurtayı kıracağım. Ok.
Ay yes. Good man. Hangi evdesin sen? Ben o eve göre diamond alacağım. Sende kaç diamond var?
on beş.
Bende beş. Hadi ver. Hadi gel. Gel al. Neredesin?
Ha, yumurt, yumurta. Ya yumurta diyorum. Abi aha buradayım.
Hadi gel. Gel gel gel.
Yemeğin var mı aga?
Var.
Versen ya. Ver lan. Ver.
Dur. Sonra savaşacağız. Al.
Adamlar gizlice bizimkini kırmasın abi. Adam, Adanur bizim base'e gidiyor abi, dikkat et.
Dur yoksa bizim yumurtayı kırdıklarını söyleme. Adam demir set olmuş. Öbür adam.
Seydihan mı?
Dikkatli kır. Evet. Çabuk yumurtalarını kır. Abi çok lag var. Çok lag var. Lag var, var her bu.
Lan Adanur! Oha! Adanur makro açmış abi. Kırmaya çalışmıyordum ki. Savaşa başladınız mı siz?
Evet.
Yuh ya, neden söylemedin?
Başlamadık ki.
Onlar bana dalıyor ama.
Hadi abi. Abi.
Abi şu Seydihan var ya. Arkadaşlar bence biz bu videoyu burada bitirelim ya.
Hayır bitirmeyelim. Dur bitirmeyelim adamlar.
Oğlum.
Siz çıkın.
Bence bitirelim abi, çok uzadı. Hadi kanka bence de videoyu bitirelim artık ya.
Dur.
Sonra çıkalım abi. Benim bugünlük sürem bitti.
Dur abi dur dur çıkma. Abi daha çıkma. Dur.
Kanka videoyu bitiriyoruz sonra çıkacağız yazdım adama. Kanka çıkalım artık, videoyu bitirelim ya. Bir, on, neyse. Yan yana gelin. Şöyle abi videoyu bitiriyorum ben. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve en önemlisi abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Bye bye.